İlgili şimdi kanalıma hoş geldiniz. Bitkiyle ilgili güncelleme yapmak için buradayım. Şöyle bitkiyi yaparken ona bir tane bitkiyi yaparken onu böyle onun meyvesini ekin, onun meyvesini toprağa koyun. Böyle gömün ama sapı dışarıda kalsın. İşte bunlar gibi. Sonra onlara bazen su verin ki bozulmasınlar. Bir de böyle büyüyecekler. Bir de eğer domatesleriniz varsa onları böyle arı gelip alsın ki böyle büyüsün diye ihtiyacı var. Bunun için siz onları koruyun tehlikeden ya da bir şey olursa. Bir de kiraz da aynı şekilde. Bir de kirazı da biz ekiyoruz. Sizinle YouTube kanalı yapacağız. Bay bay.